Komisyonculuk dînimizde var değil mi hocam? Emlakçılar mesela müşteri geldiği zaman veya işte otomobil sektöründe bu oluyor, ev sektöründe oluyor. İşte diyorlar ki işte abi ben sana müşteri gönderiyorum. Gönderdiğim zaman bana bin lira verirsin diyor veya iki bin lira verirsin diyor gibi.
Şimdi bakın şöyle söyleyeyim, bir kimsenin bir parayı istihkak edebilmesi, bir parada hak sahibi olabilmesi üç şarttan birine bağlıdır. Ya kişi amil olacak, yani bedensel gücünü ortaya koyacak, çalışan olacak, e, alnının terine mukabil bir ücret almış olacak, o ücret ona helal olur.
Hı hı.
Veyahut da bir kimse malik olacak, yani ortaya bir sermaye koyacak, bir para koyacak, kaybetme riski olacak ve oradan elde edilen kardan bir istihkakı olabilir. Bu da caizdir. Veyahut da bir insan sorumluluk alacak.
Hı hı.
Yani tekeffül etmiş olacak. Yapılan ameliyede bir sıkıntı olduğu zaman bu sıkıntının muhatabı kendisi olacak. Böyle bir durumda da elbette o işten kişi ücretini alabilir. Şimdi e, bahsettiğiniz üzere kişinin işte komisyonculuğu, bir bedensel bir gücü varsa, yani onu alıp oraya getirmiş, onları belli bir yerle buluşturmuş veya koşturmuşsa elbette buna mukabil bir ücret alabilir.
Evet.
Yeter ki yalan beyan olmasın.
Hı hı.
E, veyahut da sorumluluk almıştır. Falan kişi işte malı satmada veya almada e, bunlara hani kefalet tarzında değil de bir tekeffül etme, yani e, bir sorumluluğu üstlenme, yani bu malın e, yardımcı olma değil, muhatabım benim.
Hı hı. Bir şey olursa yardımcı olma gibi. Muhatabım benim.
Mesela özellikle bu sanayilerde oluyor. Yani işte e, otomobil sanayisinde e, işte birkaç e, usta bir araya geliyor. İşte motor, mekanizma, e, mekanikçi oluyor.
Hı hı.
Ötekisi işte e, kaportacı oluyor.
Kaportacı.